Şimdi bu yurt dışı yatırımcılar demiştik ya, mesela yüzde yirmi beş, yüzde otuz ödeme yapıyor, mortgage yapıyoruz, doğru mu?
Evet.
Şimdi bu mortgage süreç nasıl oluyor yani?
Doğru. Şimdi genellikle biz e, buy to let dediğimiz bir mortgage kullanıyoruz burada. Buy to let demek ki evi alıyoruz, kiraya veriyoruz ve bunun için banka bize kredi veriyor. Bunun birinci şartı zaten kira ödemesi mortgage'i fazlasıyla karşılaması gerekiyor. Zaten bunu karşılamazsa banka bize kredi vermiyor. Bu yüzden aldığımız kira miktarı örneğin bin beş yüz poundsa bizim mortgage'imiz bin pound civarı falan oluyor genelde. Tabii bu işte evin fiyatına göre illaki değişiyor ama özetle yüzde yirmi beş, yüzde otuz daha fazla kira getirisi olması gerekiyor ki banka onaylasın krediyi. Evet.
Şimdi yatırımcı burada tekrar ne zaman ev alabilir?
Zamanı yok. Önden koyduğu, koyacağı peşinat olduğu takdirde istediği kadar ev alabilir. Birincisini aldı, yüz bin pound önden koydu, bir ev aldı. Bir yüz bin lirası daha var. İkinci evi hemen alabiliriz yani, sıkıntı yok.
Yatırımcının beş yüz bin pound'u var.
Yani yüz bin koyaraktan ortalama beş tane ev alabilir. üç yüz üç yüz elli bin liralık bir ev alınabilir. Daha pahalı bir yer alacak olursa tabii o zaman daha fazla peşinat koyacak. Amaç yatırımsa bizim tavsiyemiz alabildiği kadar fazla ev alıp kira portföyü kurmak.
Çok teşekkür ederim Süleyman Bey detaylı bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Golden Investment İngiltere'nin İngiltere'nin bir numarası.
Kralı. Evet.
Golden Investment hizmetinizde. Süleyman Bey'le de dehşet projelerle hizmetinizdeyiz efendim. Teşekkürler.